Anlatmaktan sıkıldım dediğim konuların başında geliyor.
Biliyorum.
Bir sporcu neden sakatlanıyor sürecini devamlı adım adım anlatıyorum. Yani işte yapılan çalışma vücuda nasıl zarar veriyor, o zarar önce nasıl bozulmalarla başlıyor, o bozulmalar hangi sakatlıklara dönüşüyor, bunun branşlara göre dağılımı ne?
Hı hı. Doğru.
Yani devamlı anlatıyorum.
Yetmiyor. Bunu işte arttıracağız. Bu yayınlarla birlikte, sporizmle birlikte arttıracağız hocam. Sen merak etme. Burada ben ona
Bir dahakine anlatayım neden sporcu yetiştiremiyoruz diye tepeden tırnağa.
Aa, biraz balıklama dalacağım diyorsun yani <laughs> konuya.
Balıklama dalmaktan ziyade ekstrem bir konu değil. En azından benim için ekstrem bir konu değil.
Ya değil.
Yani şimdi gözüm bağlasam, ellerimi bağlasam, ağzımın yarısını kapatsam geri anlatırım.
Geri anlatırım diyorsun. <laughs> İşin içerisindeyim. Ya işte aslında bu programları yapmamızın sebebi bu hocam. Seninle de konuştuğumuz gibi gerçekten işin bilgi birikiminde hani az önce dedik ki insanlarımız artık yeni dönemde, pandemi döneminde mümkün olduğunca artık video içerikleriyle bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor. Neyin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor. İşin gerçeklik boyutunu, işin gerçekten sıkıntılı durumunu veya çok değerli durumunu dijital medyadan öğreniyor. Gerçek anlamda dijital medyadan öğreniyor.
O yüzden ben de bizim bu son dönemde, son 1,5 aydır falan devamlı bu konularla ilgili şey yüklüyorum.
Hı hı.
Böyle yaptıkça da ben de öğreniyorum bazı şeyleri. Yaptıkça da iyileştirmek için de uğraşıyorum. Biraz daha toparladığı zaman şeyi yapacağım işte. Hep böyle olumsuzluklardan bahsediyoruz ya.
Evet.
İşte olan durumdan şeyleri gösteriyor gibiyiz yani. Negatifleri gösteriyor gibiyiz. Ama şeye de çok inanıyorum ben. Olması gerekeni de göstermek gerektiğine çok inanıyorum. Ama onun için biraz hazırlık çalışma yapmak gerekiyor. İşte olması gerekenler ne?
Aynen.
Onlarla ilgili evet söylediğin gibi önemli mecra. Ben de kullanmaya çalışıyorum dediğin gibi. Ben de oradan göstermeye çalışıyorum.
Hı hı. Çünkü hem sen şu anda arkanda olduğu gibi çok güzel bir spor kompleksin var. Burada zaten izah edip de öğretmeye çalışıyorsun ama bir tarafta da ulaşamayanlar veya ne bileyim gerçekten bilgi birikimine aç olan kişilere de bunu aslında nokta bir şekilde virgülüyle, noktasıyla, her şeyle anlatmaya çalışmamız gerekiyor ki hani en azından biz bir şeyleri yapmaya çalışalım. Yapmaya denedik diyelim en azından.
Kendimi tutup gülememe sebebim şu. Bununla ilgili mesela dediğim gibi son 1,5 aydır devamlı video yayınlıyorum.
Hı hı.
Her videonun bitişinde veya yorumlar kısmında ya açıklama kısmında ya başlık kısmında şunu yazıyorum. İşte merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmına yazın. Ya da diyalog kurmak isterseniz, yani bu konularla ilgili sohbet etmek isterseniz bizimle iletişime geçin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunun için ne ücret istiyorum ne bir şey istiyorum yani. Amacım sadece bu konuyla ilgili bilgi vermek.
A'ya beleş yapıyorsun aslında.
Evet. Ha, gibi bir şey yapıyorum ama şimdiye kadar dönüş kaç oldu diye sorarsan
<laughs>
Kaç kişi dönmüştür?
5-6.
5-6 mı? Çok iyi niyetlisin hocam.
O kadar.
Sıfır. <laughs> Gülme sebebim de o.
<laughs> Ya evet işte ama sen mesela dedikodu operasyonu yapsan, algı süreci yapsan mesela şu içeriklerde kıyamet gibi soru geleceğini garanti ediyorum. Kıyamet gibi sana soru gelecek.
Yani içimi rahatlattım biraz.
O onunla ne yapmış, o onunla ne yapmış. Bak çok net söylüyorum.
Şu an içimi rahatlattım biraz şeyden dolayı. Ben artık şey diye düşünmeye başlamışım. Lan çok mu boş konuşuyorum acaba falan yani.
Ya senle aynen
Dedikodu yapıyor gibi mi konuşuyorum diyordum ama şimdi sen böyle söyleyince anladım.
ya ben Dertleşiyoruz programını yaparken senin de çıkardığın programda dediğimde abi dertleşiyoruz derken biraz sert olmadı mı dedi mesela insanlar. Niye dedim sert olsun? Adam içini döküyor bu tarafta. Yok dedi bu sefer dedi kötü algılıyorlar dedi. Bir yayın yaptık. Microsoft yayını ile ilgili. Microsoft'tan çatana bir geri dönüş geldi mesela. Yayını kaldırın diye.
Aa,
Yani dedim ki yani alt tarafı 5-6 kişi izledi veya 10-15 kişi izledi fark etmiyor. Niye yayını kaldırayım? Bizim dedi şeyi zedeliyorsunuz. Çok fazla laf söylüyorsunuz. E dedim söylerim. Ya düzelt o zaman. Mesela
yanlış mı yalan mı yani? Bilmiyorum. Anlamadım.
yok geldi dönüş.
Şaşırdım ama çok şaşırdım.
Ama telefon açtılar bak gerçekten geri dönüş geldi. Hani
Ama yani profesyonellik böyle bir şey işte. Keşke bizde de olsa yani hakaret şeyleri falan.
ya bu şey önemli. Birilerinin bir şey yapması.
Yani ekstrem bir örnek belki ama yaklaşım açısından söylemek istedim yani.
Tabii. Tabii canım ya daha çok yapılması gerekiyor. Yani biz o yüzden bas bas bağırıyoruz yani bir şeyler yapılması gerekiyor. İnsanlara bilgi birikimi anlatması gerekiyor abi. Çünkü hepimiz kapandık, kabuğumuza çekildik. Gençler nereden bilgi alacağını bilmiyor. Birisi bir makale yazarsa alıyor ama o makalenin %90'ı yabancı değil zaten. Yani yabancılar bu işi yapıyor. Az önce bahsettiğim konu gibi hani içerik üretme kısmında yabancılar bunu kıyamet gibi kullanıyor. Hani Türkiye'de belki de iki elin parmağı kadar bu işleri yapabilecek adam var.
Evet.
İşte o yüzden diyorum ya sen goy goy yap, dedikodu yap, algı operasyonu yap. Çok daha fazla soru gelecektir sana. Garanti ediyorum.
Hadi bakalım.
Bak çok net söylüyorum.
Karakterimi maalesef.
Uymuyor. Bize uymuyor. Uymadığı için zaten bir şeyler yavaş yavaş gidiyor ama biz bunu kıracağız hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Ama önemli olan nokta işte bu bilgi birikimlerini sürekli böyle doğru kişilerle yapmak. Şimdi o yüzden hep diyorum ya mesela arkada bizim tarafta yayına katılmak isteyen kıyamet gibi insan var. Hem bu programa da mesela bu programı senden sonra da birkaç tane spor dalı ile ilgili uzman kişiye konuştum. Ne zaman başlıyoruz dedim mesela. Hani bir an önce böyle insanlar da biraz dolmuş bu konuyla ilgili. Diğer programlara da geliyorum mesela. Diğer programlarda da mesela şey geliyor. Ya bu adam niye bizi seçmiyor diyor mesela. Neden bizi bir yayına almıyorsun diyor mesela. Diyorum ki sen eksik bilgiye sahipsin o konuda.
Ben şimdi oraya seni çıkarttığın zaman insanlar öyle ya da böyle 10 kişiye ben bu yayını izletip fayda sağlattırabiliyorsam ne ala. Benim için benim mental kafa buna çalışıyor. Ama o adamın derdi dedikodu yapmak. Biliyorum adamı yani. Orada asparagas haberlerle gündem değiştirmeye çalışacak. Tıpkı televizyon programlarındaki gibi. Onun yerine senin bahsettiğin gibi içeriğine dalıp böyle okyanusun dibine dalıp içinden bir istiridye kabuğu ve içinden bir inci çıkartıyorsan bu çok kıymetli bir şey.
Yorum inci.
Ama onu çıkartamıyorsan benim gözümde boşsun yani. Onu söylüyorum adama, niye öyle söylüyorsun? Ama gerçek o. <laughs> Ben yani gerçek o yani.
Yani
Yapabilecek bir şey yok. O yüzden
bu son dönemde aldığım en çok uyarılardan bir tanesi de şu: insanlar olumsuz şey duymak istemiyorlar. Bunları söylemeyi. <laughs> Ben de söyleyeyim ama gerçek o yani.
gerçek o. Hani olumsuzluklardan beslendi insan. Bu saatten sonra evet olumsuzluk yapmamaya çalışıyoruz ama biz olumsuzu söylerken özellikle senin bahsettiğin konu aslında olumsuzluk değil. Diyorsun ki bu burada yanlış yapılıyor. Aslında olumsuz bir şey değil. Yapıcı bir eleştiri diyoruz biz buna. Ama eleştiri tabii ki Türk dilinde biraz daha farklı algılanıyor. Aslında şeydeki
Yani ne olduğunu söylemekle bırakmak da yeterli gelmediği için bana ne olması gerektiğini de söylüyorum.
Hı hı. Evet. Ya yolu da gösteriyorsun. Ne yapılması gerektiğini söylüyorsun. Aslında önemli olan o. Ya bak bu böyle düzeltilir.
Nasıl dedikodu ben sana söyleyeyim.
<laughs> Biz arada dedikodu da yapmamız gerekiyor.
Galatasaray'ın kondisyonu ne yapmış biliyor musun falan diyor.
Oo, ortalık karıştırmış. Abi onu yaparsak ben sana söyleyeyim mi? Ardı arkası kesilmez telefonların.
Yürür gider miyiz yani?
Ardı arkası kesilmez. Hele hele senin kulüplerdeki bilgi birikimini sen buraya bir döksen. Eyvah eyvah yani. Seninle konuştuğumuz konuların %1'ini sen buraya anlatsan.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim mi? Bir 6 ay içerisinde 500 bin takipçin olur senin.
Şeyde Ankara'da bir şey var. Abimin yakın bir arkadaşı var, avukat.
Hı hı.
Ben ilk üniversiteyi kazandığımda da Ankara'da okudum. Ben de onun yanında kaldım. Böyle 2-3 hafta ilk Ankara'yı kazandığım zaman.
Hı hı.
Ben de tanıyorum yani. Avukat böyle geçenlerde değil de 4 yıl falan oluyor. Telefon ettim. Bu konuları falan anlattım. Böyle işte ben bunları dedim yazacağım falan dedim. Ondan sonra yazdım anlatacağım böyle. Dedi ki yani düşünme bile. Yani bana bu anlattıklarımın onda birini düşünme bile yani.
Yap.
Çünkü gene sen çekersin hani hiçbir şey olmaz yani imajımız zedeliyor falan diye böyle. Hani bir de bu dediğin çok ağır iddialar yani bunları kesin ispatlaman gerekir yani ispatlayamazsın da bunları.
Tabii. Tabii.
Şöyle ispatlayamazsın hani ispatlattırılmazsın yani.
Tabii.
Onları dedi, sen düşünme yani. Benim için o dediğim defter o zaman kapandı yani 5 yıl önce kapandı o defter.
Evet. <laughs> Ses.
Az önce şaka yaptım. Galatasaray'ın komisyonu ne yapmış diye.
<laughs>
Benim haberim yok oralardan benim.
Sedat Peker'le gerek yok abi. <laughs> Bir tane etti zaten ortada karıştırmak için.
Evet. Yani arkadan da kesin bulurlar yani. Yarım saat sürmez bulurlar.
Değil mi? Yerimiz yurdumuz belli bize. Ben al bunu al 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 götür götür.
Belli yani. Çok belli. Hani 7 tane bambu gibi değil yani bizimki.
De- <laughs>
Bizimki daha net yani. <laughs> Anında bulurlar.
Kesinlikle. Hocam ağzına sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir program oldu.
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Yeni programları yapmaya devam edeceğiz.
Benim için de.
Özellikle bahsettiğimiz şeyde bu sporcuların gelişimiyle ilgili senin sunumlarını da lütfen çıkartmanı isteyeceğim bir sonraki programlarda.
Umarım inşallah.
Çok önemli çünkü artık
Benim yaptığım işlerde çok pardon sözünü kestim ama şey söyleyeyim, böyle benim yaptığım işlerde de yani böyle neden nasıl olması gerekirle ilgili bir şey olduğu zaman çok ilgi çekmiyor ama neden sporcu yetiştiremiyoruzla ilgili bir şey yaptığım zaman çok ilgi çekiyor.
yok, sorun yok. Hı hı.
Şeyi kökünden çözebiliriz yani. Bir kere anlatıp bir daha anlatacağım zaman burayı izleyin diyebileceğim şekilde çözebiliriz yani. Çünkü olan şeyler çok standart ve
Aynen öyle. Çünkü biliyorum yıllardır anlatıyorsun. Anlattığını herkes bir daha soruyor, bir daha soruyor. Abi al buradan izle. Ben bunu anlattım zaten.
ha, onu yapabiliriz yani.
Çok büyük bir etki sağlıyor.
Onu net yapabiliriz.
Kesinlikle çok büyük bir etki sağlıyor. O yüzden zaten bunu yapalım istiyorum ve özellikle bir sonraki programda mesela senin bu anatomi raporun var mesela bana gösterdin. Ben onu çok beğeniyorum. Yani gerçekten bir çocuğun, bir bireyin vücuduyla ilgili çıkartmış olduğun rapor aslında çok önemli bir rapor. Belge diyoruz biz ona aslında. <laughs> Belgelerle konuşmak diyoruz. Belgelerle konuşmak daha güzel olacak.
Yani yapılması gereken şey, ben söylüyorum bunu yani. Bizim burada yaptığımız iş ekstrem bir iş ama Türkiye için ekstrem bir iş.
Hı hı. Doğru. Yurt dışı için standart.
Normalde dünyada bu iş böyle yapılıyor.
Yurt dışında standart bu aslında. Biz burayı standart hale getirmemiz gerekiyor.
Bizim avantajımız şu oldu. Ben işte çocuk gelişimi ve spor eğitimi ile ilgili sistem oturtmaya çalışmaktan dolayı biz hem böyle teknolojik ekipmanlar aldık hem de kapsamlı aletler aldık. Aslında şey bile olabilir yani yaptığımız ölçümlerin tamamı bakımından dünyada sayılıyızdır. O sayılı olma sebebimiz de yani bizim tarz iş yapan yerler akademi falandır yani böyle enstitü falandır öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Hani egzersiz programı yazmak için bizdeki kadar ekipman olan yer olarak tek olabiliriz dünyada.
Hı hı.
Ama dediğim gibi biz bunu farklı bir amaçlarla almıştık. O amacı buraya çevirince bu sektör içerisinde büyük bir avantajımız oldu.
Kesinlikle. Ya o deneyimlerin çok önemli hocam. Yaptığın çalışma çok çok değerli. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Programı yavaş yavaş sonlandırırken eklemek istediğin, söylemek istediğin şeyler varsa ekstra da son sözler olarak sana bırakmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani genel anlamda izleyenler izledikleri için teşekkür ediyorum. Sana da yani bize böyle konuşma fırsatı verip kendimizi ifade etmeyle ilgili fırsat verdiğin için teşekkür ediyorum. Umarım bu tarz böyle şeyler artar, çoğalır.
Hı hı.
İçerik olarak da işte bunları geliştirerek ilerletebiliriz umarım. Ben şey açısından da söyleyeyim, sen alıyor musun bilmiyorum ama senin programların içinde insanlar bunu izlediği zaman yazsınlar yorumlarına, öğrenmek istediği konuları.
Hı hı.
Biz de onlar üzerine de açıklama yapalım. Bu şansı bir daha bulamazsın pek.
Kesinlikle onları zaten söylüyoruz. Ben artık şey yapıyorum yani, bir kere söylüyorum bırakıyorum. Yapmak isteyen yapsın diye ama evet sormak istedikleri
Ben de bir kere söyledim, şu an bıraktım artık.
sen de bırak artık yani çünkü şey değil. Hani şaka bir yana ifade etmeye çalışıyoruz tabii ki. Merak ettiğiniz veya işte şu alanla ilgili ne yapmamız gerekiyor dediğiniz bir sorular olursa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Değerli veliler, değerli anne babalar, değerli abi kardeşler fark etmiyor. Serkan Hoca bu konuyla ilgili gerçekten çekinmeden bütün soruları cevaplayabilecek bir bilgi birikimine sahip. O yüzden aklınıza kalan herhangi bir şey olursa zaten Science of Sport'un kurucu ortağı zaten Science of Sports'tan da kendisine ulaşabilirsiniz. Bizim taraftan da ulaşabilirsiniz. Brokoli olarak zaten sponsorumuz olarak da ulaşabilirsiniz. Hiç problem değil. Amaç bu tarafta bilgi birikiminin artmasını sağlamak. Tekrardan hocam çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de tekrar teşekkür
İzleyenlere de bizleri izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Yakında bir aksilik çıkmazsa her cuma yapacağız ama yepyeni programlarda da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.